Bunlar sadece savaşçı krallar değil, entelektüel krallar, büyük yöneticiler. Vala inancına, yani iyi dediğimiz kısma çok gönülden bağlı, inanmış birisi. İki tane dev imparatorluk kurabilmiş birisi sıfırdan. Bir de devasa bir adam. 2.41 ya da 2.13 arasında bir boyu olduğunu söylüyor Tolkien. O yüzden uzun Elendil deniyor.
Evet. Merhaba Zafer abi.
Merhaba başkan.
Merhaba Cem. <laughs> Ya hayır, niye biliyor musun?
Yine beni ezikledi.
Göz göze geldiğimizde patron deme bana demişti ya, onu hatırlıyorum.
Ha.
Sonra değiştiremiyorum hızlıca. Cem oluyor, çok ciddi oluyor.
Tamam.
Merhaba patron.
<laughs>
Bak ne dolu dolu oluyor yani böyle.
Merhaba Dilek.
Karakterler serimize devam ediyoruz. Karakterler serisine birkaç hafta ara verince diyorlar ki karakterler serisine devam etmiyor musunuz?
Evet, sadece dizi için iş yapıyorsunuz, artık para göz oldunuz diyorlar. Oysa biz her hafta dizi harici video yayınlıyoruz.
Yapıyoruz. Ne kadar uygun yapıyoruz? 2 hafta geçiyor, ne kadar uygun bitti mi diyorlar.
Hobbit yaptık.
<laughs> Hobbit'i yaptık. Hobbit'e de 2 haftada bir çok <laughs> diyorlardı.
Çok diyorlar. Bitmiyor.
<laughs> Bitmiyor.
Tabii bugüne kadar neler yaptık?
Çok.
Silmarillion, Kayıp
Kayıp Öyküler.
Evet, Kayıp Öyküler 1, Hobbit.
Öyküler 1, Hobbit,
Şimdi yeni seri başlıyor.
Kitap serisi olarak evet, onun dışında da ne kadar uygun 5'te 5, ondan sonra karakterler,
Kitap serisi. Karakterler,
Beren'le bir
filmle dizi
filmle
film yaptık yine Silmarillion'da.
arasındaki farklar,
coğrafya yaptık.
ikinci çağ diziye hazırlık videoları yaptık.
İkinci çığ, evet.
Zafer abi baştan sona ikinci çağı anlattı.
İkinci çağ kronolojisi yapmıştık, evet.
Evet.
Evet, bayağı yapmışız yani.
Yani kitapları da bölüm bölüm yaptık. Şey de değil yani, bu kitap böyledir şöyle değil yani, sayfa sayfa yaptık kitapları bile.
Tabii canım, sayfa sayfa yaptık ya.
Bu kendimizi, minicik kendimizi <laughs> övme arasından sonra
Vay be. Zor iş ama gerçekten zor iş.
Her şey haksızlık yani. Dizi geliyor, diziden başka bir şey yapmıyorsunuz demek ayıp ediyorlar.
neyse, minicik de bir
Neyse.
Bundan sonra teknik yorumlama yapalım abi.
sitem.
16-55 lens kullanılmış.
Ha evet, onları yapalım.
<laughs>
CGI'yi biliyorlar arkadaşlar o konuda.
CGI ve renk paleti konusunda biliyorsun ki uzmanım ben. Yani bu gözlerden hiçbir şey kaçmaz.
Aynen.
<laughs>
Neyse. Artık konumuza geçelim.
Evet.
Karakterler serimizde aslında işleme konusunda birazcık da geciktiğimiz bir karakter işliyoruz sanki bugün.
Evet.
Çünkü hem merak edilen hem sevilen, ayrıca dizide de çok önemli karakterlerden bir tanesi olacak olan Isildur ve Anarion'un babası Arnor ve Gondor Yüksek Kralı Elendil'i konuşuyoruz bugün.
Çok önemli olacak. Evet. Uzun Elendil.
Baştan söyleyeyim, Elendilciyim.
Elendil.
<laughs> Onu söyleyelim. <laughs>
Vay arkadaş.
<laughs> İkinci çağ 3119'da Amandil'in oğlu olarak Nümenor'da doğuyor zaten. Amandil de aslında Sadıkların son kabul edilmiş lordu. Sadıkların lordu, lideri. Büyük oğlu olduğu için zaten aslında Nümenor yıkılmasa falan Elendil'e geçecek lordluk. Ama O sırada Akalabeth başına geldiği için Lord olamadan zaten Akalabeth gerçekleşiyor. Elendil çocukluğundan beri aklı başında falan bir adam. Soğukkanlı. Yani zaten böyle genetik olarak yöneticiliği, bilgeliği olan birisi. Babası da zaten çok yüksek bir zekaya, birikime sahip. Babası en son işte artık bu iyice Valar inancından kopup Sauron artık insan kurban ettirmeye falan başlayınca Ar-Pharazôn'a ve üstlerindeki baskı inanılmaz artınca Sadıkların krallığın adamları tarafından oluşturulan, diyor ki yani bir şansımız var. Ben yasak olmasına rağmen batıya gideyim ve Valar'dan yardım isteyeyim. Bize yardım etsinler. Yoksa burada yaşayamayacağız. Bizim sonumuzu, insanlığın sonunu getiriyor bunlar diye. O zaman işte birinci çağdan kalan kutsal emanetleri oğlu Elendil'e veriyor ve diyor ki sadıkları alabilecek kadar diyor gemi bulundur. Limanda hazır tut. Çünkü bu işin sonu kıyamete doğru gidiyor. Şayet öyle bir şey gerçekleşirse de orta dünyaya yelken aç sadıklarla beraber. İşte bıraktığı temel şeyler ne? Bir kere Nümenor sancağını bırakıyor. Asasını bırakıyor. İktidar asasını.
Şey değil mi?
Barahir'in yüzüğü.
Kutsal emanetler bunlar.
Kutsal emanetler, Barahir'in yüzüğü, Palantirler. Bunları bırakıyor. Elendil de babasını dinliyor ve 9 tane gemi hazırlıyor. 9 gemiyi de hemen o limanda demirletiyor. Herhangi bir sorun çıktığı anda zaten o bölgede yaşadığı için sadıklar gemilere taşınacaklar, oradan uzaklaşacaklar. İş çığırından çıkıp artık Ar-Pharazôn Valinor'a çıkartma yapınca Eru diyor ki tamam, hani bu iş artık zıvanadan çıktı, ben müdahale ediyorum diyor ve inanılmaz büyük deprem ve fırtına yaratıyor. O kadar yüksek bir fırtına ve deprem oluşuyor ki Nümenor adası parçalanıyor. Bu parçalanmaya başladığı gibi hemen sadıklar gemilere biniyorlar. 9 gemiye ve 9 gemiyle doğuya, Orta Dünya'ya doğru seyahate başlıyorlar.
Hemen minicik abi, sen hep bu Akalabeth'le ilgili bir detay söylüyorsun. Tolkien'in gördüğü bir rüyadan esinlenerek bunu canlandırdın.
Evet.
Minicik arkadaşlara, bilmeyenler için sen verebilir misin?
Tolkien'de ilginç bir şekilde Christopher Tolkien'de çocukluklarından belli aralıklarla bu rüyayı sabit olarak görüyorlar.
Oğlu da.
Oğlu da. Belki de Christopher Tolkien yani babasından çok etkilendiği için böyle bir şey tekrar ediyor ama Tolkien çocukluğundan beri görüyor. Atlantis'in batışını görüyor. İşte karaların suyun altına düştüğünü, dalgaların karaları kapladığını, suyun altından böyle insanların ölülerinin yıkılan evleri falan gördüğünü söylüyor.
Hı hı.
Ona da şey diyor, Atalante diyor. Yıkılış, çöküş diyor Tolkien.
Hmm.
Zaten Nümenor Akalabeth hikayesi de Atlantis hikayesinden esinlenilmiştir. Tolkien'in kendisi de diyor yani bir tür Atlantis hikayesidir diyor. Bunlar gemilere binip gidiyorlar ama tabii korkunç bir fırtına var. Yani sadece lokal olarak şey üstünde değil fırtına. Nümenor adasının üstünde değil. Çünkü aynı zamanda da o zamana kadar olan düz dünya bükülerek yuvarlak dünya haline gelecek. O bakımdan da korkunç bir hareketlilik var coğrafyada da. Bu 9 gemide işte 3 büyük komutan var. Bir tanesi Elendil, iki tanesinin de ayrı ayrı gemilerde Anarion ve Isildur var çocukları. 3 geminin büyük komutanları bunlar ama diğer geri kalan 6 gemide de önemli lordlar kaptan olarak görev yapıyor. Bunlar doğuya doğru giderken fırtınalardan birbirlerinden ayrılıyorlar. 5 Gemi Anarion, Isildur ve diğer 3 gemi daha güneye doğru savruluyor fırtınayla beraber Pelargir limanlarına çıkıyorlar. Pelargir limanlarında bir süre kalıp orada yerleştikten sonra da zaten burada değil daha doğuda yerleşeceğiz diye gidip Gondor'u kuracak bunlar. Ise Forlondor'a, yani Gri limanların hemen güney kısmına, orada karaya vuruyor. Karaya çıktıktan sonra Gil-galad'la muhabbetleri oluyor. Çünkü bölgenin kralı Gil-galad. Gil-galad'la da çok yakın arkadaş oluyorlar. Gil-galad buna güveniyor. O Gil-galad'ı seviyor. Elendil de 3320 yılında Arnor Krallığı'nı kuruyor. Yalnız diğer tarafta kurulan Gondor Krallığı'nın da kralı kabul ediliyor. Yani iki birleşik krallığın kralı kabul ediliyor.
Bu ünvanı alan tek kişi mi?
Tek sonra Aragorn aynısı olacak.
Ha, Aragorn reisimiz var.
Aragorn da Birleşik Krallığın kralı olacak.
Doğru.
39 nesil sonra.
Vay arkadaş.
Vay be.
Yalnız işte burada hukuki olarak krallık hakkı yok aslında. Çünkü sadıklar değil, yani aslında son yasal kralı Nümenor'un kralı değil de yöneticisi Miriel. Miriel'den Ar-Pharazôn yasa dışı şekilde baskıyla krallığı alıyor. Aslında krallık hakkı yok Elendil'in. Ama artık Nümenor'dan kopup oraya çöktüğü için buraya geldiklerinde kendi krallıklarını kuruyorlar. Ama biraz elf inançlarıyla Gil-galad'ın, Círdan'ın öğretileri, biraz onların hukuk sistemi, biraz da Nümenor gelenekleriyle beraber aslında Nümenor Elf Krallığı gibi ortak bir krallık kuruyorlar hukuki olarak da. Mutlak yönetim gücüne sahip değiller. Nümenor kralları gibi divanları var. Ortak kararlar falan veriliyor. Ama elbette ki kralların lafı yani eşitler arasında o bir tık daha eşit. Ama öyle astı astı kesti ne olursa olsun bunun dediği yapılacak bir kral değil. Sonuçta divana danışan bir kral bu da. Elendil oraya yerleştikten sonra Gil-galad da zaten olayın farkında, Círdan olayın farkında, Galadriel Celeborn olayın farkında. Doğudaki güç, Mordor'daki güç yükseliyor, Sauron yükseliyor. Sauron da Nümenor'un yıkılmasında ruhen Mordor'a gitmiş durumda. 1000 yıl kadar zaman geçmiş, yavaş yavaş toparlanıyor. Şeyden falan da hoşlanmıyorlar tabii. Anahtar hikayesinden falan da hoşlanmıyorlar. Zaten orada artık o kendi medeniyetlerini kurma çabası içinde biraz kendi bölgeleriyle ilgileniyor her iki krallıkta. Çok hızlı bir şekilde yükseliyor krallıkları. Çünkü Elendil ve Anarion, Isildur o kadar saygın, o kadar iyi yöneticiler ki sadece oraya gelen beraber getirdikleri küçük bir topluluk olan Nümenorlular değil, çevrede dağınık olarak yaşayan bütün insan ırkları onların yöneticiliğini ve krallığını kabul edip onlara tebaa oluyorlar. O yüzden de nüfusları ve coğrafyaları korkunç hızlı artmaya başlıyor. Çok kısa bir sürede, yani bir sonuçta Elendil'in ömrü süresince Gil-galad kadar kuvvetli krallığa sahip olmuş oluyor Orta Dünya'da.
Aslında dağınık kalan insan ırkının bir şekilde toparlayıcısı olmuş oluyor.
Evet, toparlayıcısı oluyor. Aynen öyle, toparlayıcısı oluyor. Biri güneyde toparlayıcısı, Elendil de kuzeyde toparlayıcısı. İki krallık olarak şey yapıyorlar. Gil-galad'la çok yakın muhabbetleri olduğu için Gil-galad şey yapıyor. Ne kulesiydi o, hemen Shire'ın güneyinde denize yakın o kuleyi yeniden onartıyor. Oradaki Palantir'i kullanmasına izin veriyor.
Hı hı.
Yani böyle de çok birbirlerine karşı sevgi dolu, anlayışlılar falan. İşler ilerleyip artık tek yüzük falan olup Sauron saldırınca falan gücünü belli edip savaşlar falan çıkarınca çağın sonuna doğru diyor ki Elendil, yani bu iş artık hani çığırından çıktı.
Gil-galad'ın da tabii ki önderliğinde ortak bir müttefik ordusu kurup şansımızı denemek zorundayız. Bu kötülük Orta Dünya'dan gitmediği sürece burada huzur içinde yaşama imkanımız yok. Buradaki yalnız son ittifak savaşındaki ordunun komutanı Gil-galad'tır. Elendil komutan yardımcısıdır.
Hı hı.
Yani kral olmasına rağmen. Ama insan ordularının kralı gene Elendil'dir. Elendil giderken uzun bir yol izliyor. Standart bir yol izlemiyor. Hatta bu Frodo'nun filmde gördüğümüz ya da kitapta okuduğumuz Nazgüller tarafından yaralandı Amansur Tepesi.
Aman su.
O zaman orada bir tane Palantir var. Gidiyor orada Gil-galad'ın ordularını bekliyor. Onun bekleme sebebi de şey, son kez hiç olmazsa diyor Palantir'den şeyi göreyim işte Nümenor'un battığı yerleri, batıyı, Valinor topraklarını. O yüzden orada onu bekliyor. Birleşiyorlar. Oradan Ayrık Vadi'ye gidiyorlar. Ayrık Vadi'den Moria'dan geçmiyorlar. Daha güneye inip uzak bir yoldan gidiyorlar. Tabi o sırada Tarondil'in babası Orofer, Tarondil falan onların da Mirkwood ormanındaki elfler de savaşa katılacaklarını söylüyorlar. Onlar direkt kara kapılara doğru iniyorlar yalnız.
Hı hı.
Hatta erken bir saldırı sonucu çok büyük kayıplar veriyorlar. O yüzden Tarondil savaşın sonunu beklemeden çok az elinde kalmış askerle beraber geri dönmek zorunda kalıyor. 7 yıl boyunca Mordor'u kuşatıyorlar.
Hey maşallah.
7 yıl boyunca Mordor kuşatılıyor. Sauron orada baskı altında kalıyor. 7 kere kuşatmayı, yarmayı çalışıyor ama 7 yılda da bunu başaramıyor. En sonunda Orodruin Dağı'nda birden Gil-galad ve Elendil'in karşısına çıkıyor. Gil-galad ve Elendil birebir Sauron'la kavga ediyorlar, savaşıyorlar. Her ikisinin de ölümüyle sonuçlanıyor savaş. Hem Gil-galad'ın hem Elendil'in ölmesiyle sonuçlanıyor. Hatta Elendil düşerken yere artık ölürken Narsil'i kullanıyor çünkü. Narsil gövdesinin altında kalıyor ve kırılıyor işte. Kırılan kılıç hikayesi Elendil'in altında kaldığı için.
Yani Aragorn'un kılıcı olacak olan kılıç.
Evet. Evet. Birleştirilip Anduril olacak olan kılıç. O sırada tabii şeyde oğlu Isildur da babasının yanında. Bu ikisi ölüyor ama Sauron da hareketsiz bir şekilde bir şeyden ufak bir uçurum gibi bir yerden aşağı düşüyor. Onu da yok etmeyi başarıyorlar Gil-galad ve Elendil. Kendi ölümleri pahasına.
Vay be.
Isildur babasının altında kalan, cenazesinin altında kalan kılıcı alıyor. Kılıcın kırık kısmını, kabzasını alıyor ve orada yani yarı ölmüş gibi yatan Sauron'un parmağından yüzüğü kesiyor.
Hı.
Yüzük Isildur'a geçmiş oluyor. Sauron da bedensel olarak yok olmuş oluyor. Sadece ruhu kalmış oluyor.
Yani
Sonra malum işte Isildur yüzüğün etkisinde kalıyor ve şeyi atamıyor. Orodruin Dağı'nın lavlarını atamıyor.
hı hı.
Elendil 3441 yılında Son İttifak Savaşı'nın sonunda ve ikinci çağ sonunda artık üçüncü çağ başlıyor ondan sonra 322 yaşında ölmüş oluyor.
Hı hı. Abi Sauron'un karşısına çıkmış en güçlü ordu bu ordu diyebilir miyiz? Çünkü ha, doğru.
Gazap Savaşı ordusu. Gerçi o direkt Sauron'a değil Melkor'un karşısına çıkıyor ama bu direkt yani Sauron'u birebir savaş Savaştığı en güçlü ordu bu ordu.
Bu Sauron'a.
Belki Ar-Pharazôn'un ordusu bu ordudan güçlü olabilir ama onda bir savaş olmuyor zaten.
Evet.
Yani korkudan teslim oluyor.
7 yıl çünkü az değil yani.
Bu 7 yıl kuşatılıyor. Ha, çok güzel bir hikayesi var. Onu Aragorn'da zaten şey yapıyor. Savaş öncesi Pelargir Çayırları Savaşı'ndan önce Minas Tirith önündeki savaşta söylüyor. Quenya olarak Elendil Orta Dünya'ya çıktığında şey söylüyor. Diyor ki Et Örollo Enderonna Utulien Sinome Maruvan Ar Hindinyar Ten Ambar Metta. Yani diyor ki ben denizlerden Orta Dünya'ya geldim. Ben bu yere geldim. Ben ve benim varislerim dünyanın sonuna kadar burada kalacağız diye yemin ediyor. Aynı yemini Aragorn'da taç töreninde yapıyor ve savaş öncesi askerlere yaptığı konuşmada yapıyor.
Taç
Ben ve varislerim sonsuza kadar bu dünyada kalacağız. Ambar Metta bir terim direkt olarak Quenyaca şey demek. Dünyanın sonu demek yani.
giyme töreninde şarkı söylediği şey bu yemin değil mi acaba?
Taç giyme töreni. Evet yemin. O yemin.
Şarkı söylüyor ya orada.
Şarkı söylüyor.
Doğru.
Yani bu yeminde böyle bu Nümenorlular için böyle bir geleneksel bir anda dönüşüyor. Tabii hak edenin yapabileceği, söyleyebileceği bir yemine dönüşüyor.
Aragorn'un da büyük büyük dedesi oluyor aynı zamanda.
39. kuşaktan dedesi. Direkt Elendil soyundan Aragorn.
Vay be, Aragorn'un bütün sülalesi yiğit, gördün mü?
Yani Aragorn da Nümenor krallarının devamı değil.
Hı hı.
Andúnië lordlarının devamı ama Arnor ve Gondor krallığının devamı soy olarak Orta Dünya krallıklarının kralı hakikaten.
Hı hı.
Ama Nümenor kralı değil. Ya burada dikkatimizi çeken durumlar var. Yani Elendil'in hikayesinde ilgi çekici şeyler var. Savaş Kara Kapılar'da ve Barad-dûr çevresinde oluyor. Orodruin Dağı Barad-dûr'dan çok daha uzak. Neden Orodruin Dağı'nda Gil-galad'la ve Elendil'le savaşmak üzere Sauron 7 yıl sonra çıkıyor? Aradaki mesafeyi nasıl geçiyor? Çünkü arada ordular var.
Hmm.
Bütün orduyu yararak geçmesi bir Maya olmasına rağmen o kadar büyük bir orduyu çok imkanlı değil. Burada da şey işte Maya güçleri olduğu için muhtemelen bizim güncel tabirle ışınlanarak patlanak Orodruin'de oluyor. Ve özellikle Gil-galad'da ve Elendil'in karşısında çıkıyor. Onları yok etmek istiyor. Ya onları yok edecek ya kendisi orada bedenselliğini kaybedecek ama tek yüzük Orta Dünya'da kalacağı için uzun vadede geri dönme ihtimalinin olacak. Yani Sauron mutlak bir şekilde survivor bir ruh. Diğerleri gibi değil. Ölümüne kadar bir yere gitmiyor. Sürekli olarak gelecekte var olabilme ihtimalini sağlayarak yaşıyor. O yüzden diğer bütün Morgoth komutanlarından daha zeki olduğunu söyleyebiliriz. Glaurung kendini öldürtüyor aşırı güvenden dolayı. Gothmog kendini öldürtüyor. Kazanılmış bir savaşta Ecthelion'un karşısına çıkıp risk alarak falan. Sauron Gazap Savaşı'nı kaybediyor. Gidiyor Eomer ile anlaşıyor. <laughs> Anlaştığı gibi de pır kaçıyor doğuya, yakalanmıyor. Gene hayatta kalıyor. Gazap Savaşı'ndan sonra da kalıyor.
Aslında bedenselliğini kaybediyor ama onun için kötünün iyisi olan ihtimali yaşıyor.
Tabii elinde sonunda ben geri dönerim buraya diyor. Yüzüğü yapma sebebi de survival'ından. Çünkü ruhunun bir kısmını oraya bıraktığı için bir şekilde savaşlarda ben bedensel olarak yok edilsem bile yüzüğün varlığıyla elinde sonunda kendimi toparlarım diyor. Şimdi bunlar sonsuzca yaşadıkları için 1000 yıl sonra geri gelmişim çok önemli değil onun için. Sürekli hayatta kalan biri. Kasıtlı olarak kendini öldürtüyor da olabilir. Ama orada büyük bir şaşkınlık olduğu da kesin. Gil-galad ve Elendil varken. Çünkü onları tek başına yakalamış oluyor. Orada Círdan var, Elrond var, muhtemelen Glorfindel var. Direkt Isildur var.
Isildur var.
Yani direkt Elendil ve Gil-galad'la karşı karşıya kalmış oluyor.
Ve ikisini de
Onları şaşırtıyor. İkisini de öldürüyor sonuçta. Kendi de bedensel olarak ölüyor ama şey olabilir. Orada bir divan toplanmış. Artık hani 7 yıldır süren bir savaş, belki son büyük bir saldırı yapalım yapmayalım diye şey yapılıyor.
Hı hı.
Belki Sauron bir plan yaptı ve dedi ki Orodruin'de toplanalım siz ve biz bir barış anlaşması yapalım, bir uzlaşmaya gidelim dedi. Kalleşlik yaptı, saldırdı falan. Hep burada olasılıklar var ama şey tarafı çok ilginç. Savaşın merkezinden oldukça uzakta Gil-galad ve Elendil öldürülüyor.
Allah Allah, gerçekten ilginç.
İlginç bir şekilde.
Ya tam istihbarat o şey bu. Call of Duty'lerde de var Zafer abi. Ne? Black Ops.
Black Ops. Elendil hakkında Isildur'dan dolayı, yani Elendil'in savaşı hakkında nerede kitapta, Lotur'da iyi kötü bir bilgiye sahip oluyoruz. Gerçek bir kaynağa sahip oluyoruz. Elrond diyor ya, ben işte 3400 yıl önce oradaydım diyor. Hatta 4000 yıl önce oradaydım diyor.
Hı hı.
İşte Elendil düştü, Gil-galad düştü, Isildur tek yüzüğü aldı falan.
Hı hı.
Orada bahsediliyor. Elendil'in şöyle bir özelliği var. Akalabeth'te, Numenor'daki neredeyse bütün kayıtlar falan Numenor tarihi yok olduğu için aslında krallıklarını kurduğunda oğlu Isildur da öyle. Bunlar sadece savaşçı krallar değil, entelektüel krallar, büyük yöneticiler. Hemen hatırlayabildiği, orada tabii topladığı tarihçilerle falan hatırlanabilen Numenor tarihini yeniden kayıtlara geçiriyor.
Hı hı.
Hatta kendisi de şahsen o kayıtlarda bulunuyor. Hani o geçmişlerini kaybetmemek, unutmamak için bayağı bir arşiv oluşturuyorlar.
Hı hı.
Aynen oğlu Isildur da öyle. Mesela tek yüzük hakkında Gandalf'ın bulduğu belgeler falan Minas Tirith'te 3. çağın sonunda Isildur'un yazdığı şeyler, işte yüzük normal ağırlıktaydı. Elime aldığımda çok elimi yakan bir sıcaklığa sahip değildi. Yeterince ısı gördüğü zaman üstünde benim okuyamadığım garip harflerle yazılmış bir yazı vardı falan. Yüzüğü de aslında tek yüzük olduğunu saptamasını sağlayan Elendil'in oğlu Isildur'un o yüzük hakkında aldığı notlar, arşivlediği notlar. Yani Elendil bir kere anormal derecede Vala inancına, yani iyi dediğimiz kısma çok gönülden bağlı, inanmış birisi. İki tane dev imparatorluk kurabilmiş birisi sıfırdan. Hiçbir şey, 9 gemiyle gidip bütün Orta Dünya'ya hükmedebilecek bir imparatorluk kurabilecek kadar yetkin ve güçlü birisi.
Hı hı.
Kimle iyi geçineceğini bilen birisi. Gil-galad falan. Yani dostluklarını doğru düzgün kurmuş birisi.
Bürokrasiyi de iyi biliyor.
Bürokrasiyi de iyi biliyor. Arşivci tarihten kopartmıyor ki orada yapılan hatalar tekrarlanmasın diğer şeylerde falan. Hani bir arada kopuş olmasın, düz süreklilik sağlansın falan diye. Bir de Devasa bir adam. 2.41 ya da 2.13 arasında bir boyu olduğunu söylüyor Tolkien.
Neymiş?
O yüzden uzun Elendil deniyor.
Hey maşallah.
Şeyde 332 yaşında ölüyor. Çok uzun yaşamış ve savaşta ölüyor. Belki 350-400 yaşına kadar yaşayabilecek. Eski Nümenor soyunun bozulmamış kanına sahip birisi.
Abi savaşta ölüyor, bir de Sauron'un karşısında ölüyor yani.
İkisi de ölüyor.
Ya o da az buz bir şey değil be arkadaş yani.
Sauron'u yeniyorlar sonuçta abi. Düşürüyorlar yani. Elendil ve Gil-galad.
Aynen.
Tamam kendileri de yok oluyor ama Sauron'u da düşürüyorlar.
Abi ben yani şimdi hiç orada bir sorun yok yani. Sen Sauron'u deviriyorsan öldü.
Yani ya çok çok büyük, çok büyük bir kral Elendil.
Hiç önemli değil yani. Kahramanlığın tillahı bu.
Dizideki aktörün de ses dehşet yani. Çok güzel bir sesi var.
Değil mi? Aynen, müthiş tok bir sesi var herifin.
Yani şayet iyi oyunculuk yapıp da düzgün de senaryo yazmışlarsa Elendil'in ihtişamını görebiliriz.
Umarız böyle çok bürokrat bir adam. Gerçi oğlu küçük daha ya. Hani biraz şey durumda sanki böyle tam savaşacak dönemlerinde gibi geliyor bana Elendil.
Oğlu küçük. Isildur oynayan çocuğun sivil şeylerini gördüm. Orada göründüğü kadar çocuk değil.
Ergenlikten çıkmış galiba. <laughs>
Yani orada göründüğü kadar çocuk durmuyor.
Bir de kaç yıl oldu canım? 2 yıl mı oldu?
2 yıl olmuş çekimler biteli.
Abi bir şey diyeceğim ya. Elendil'i şimdi Sauron öldürmüş mü oluyor gerçekten? Sanki böyle kılıç kırılınca ölmüş gibi bir şey de var ya direkt.
Yok, düşüyor Elendil. Mesela Gil-galad'ın cesedini de bulamıyorlar.
Hı hı.
Aeglos'u da bulamıyorlar efsane kılı. Muhtemelen Sauron'un yaydığı o aşırı ısıdan kül oldu gitti diyorlar. Hem silahı Aeglos hem Gil-galad. Elrond Kir'den falan öldüğünü gördüğü için öldü diyoruz.
Hı hı.
Yoksa cesedi falan bulunmuş değil.
Hiç de Isildur oğlu buna çekmiş mi? Isildur daha hırslı.
Yani muhtemelen Elendil'in eline geçse de ya da Gil-galad'ın eline geçse de atamazlardı.
Etkiler diyorsun.
Atamazlardı.
Krallığı Isildur'a bıraktı zaten değil mi kendi öldükten sonra?
Tabii ondan sonra bir süre Gondor'da kalıyor ve Gondor'un düzenlenmesini sağlıyor Isildur ama ondan sonra işte zaten kendi krallığına Arnor'a giderken yolda pusuda öldürüyor.
Hı hı.
Ne kadar zaman kazanıyorlar Zafer abi Elendil sayesinde? Yani barış dönemi oluyor ya Sauron bedenini. Bayağı bir zaman kazandırıyor.
Çok abi, çünkü ikinci çağın sonunda şey oluyor.
2000-2005.
Ondan sonra Sauron'un ortaya çıkışı ta Necromancer olarak Mirkwood'da, yani üçüncü çağın ortalarından sonra çok uzun bir 2500-3000 yıl kadar bir şey yapıyor. Direkt Sauron'la mücadele etme. Ama o zaman da Nazgüller çıkıyor bak, doğru. Bu sefer üçüncü çağın başlarından itibaren Witch King'in krallığı kuruluyor. Yani direkt Sauron olmuyor ama bu sefer de Witch King ve Nazgüllerle savaşmak zorunda kalıyorlar. Hatta o savaşlarda işte Arnor yıkılıyor.
Ama yine de bayağı bir nesli kurtarmış.
Kurtarıyor. Sauron çok uzun bir süre kendine gelemiyor tabii yani.
Vay be.
Hatta 3. çağ boyunca hiç cisimleşemiyor ki Sauron. Her zaman yarı ruh olarak var. Yani hiç cisimleşemiyor. Çünkü yüzük eline geçmiyor 3. çağ boyunca. Frodo da yüzüğü yok edince artık temel yok olmuş oluyor.
Elendil Usta'nın yaptığı işler büyük işler.
Büyük işler.
Büyük işler yüzük hikayesinde aynı zamanda sebebi gibi bir şey dolaylı olarak yani.
Evet, önemlisi.
Gerçi Tolkien'de her şeyin bir sebebi var öyle bakarsak yani.
Evet, boş karakter yok Tolkien'de.
Yok, evet.
Yani hep bir şeyin nedeni, bir şeyin sonucu, bir şeyin başlangıcı hep öyle.
Müthiş bir zeka ya.
Evet.
O zaman Elendilciyiz.
Kesinlikle Elendilciyiz.
Elendilciyiz. Abi sen?
Ben herkesciyim ya.
Sen.
Ben herkes.
<laughs>
Ekmeğime bakıyorum.
O zaman bölümü kapatalım abi. Teşekkür ederiz.
Lütfen.
Şahane bölümdü. Elendil'i de tanımak iyi oldu hazır bu kadar konuşuluyorken. Ben de çok bilmiyordum çünkü. Isildur'dan beri çok önemseyip de bakmamışım yani açıkçası.
Evet.
O zaman görüşürüz yeni bölümlerde. Görüşürüz patron.
Görüşürüz.
Görüşürüz millet.